Arkadaşlar merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar bu videomuzda Minecraft'ta oyunu bitir bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi ilk önce şu bonus sandığımızı alalım. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Şimdi şöyle gerekli olan eşyaları bir alalım. Bir tane adada doğduk. Çok kötü yerde doğduk bu arada. Etrafımızda hiçbir şey yok. Şuralarda bakalım. Neyse bir, bir iki koyun var. Şurada koyunlar var. Şurada az önce koyun vardı. Nereye gittim? Evet, şimdi şuradaki meşaleleri de alalım. Dur ilk önce şimdi. Az önce burada koyun vardı. Nereye gittiyse artık. Lan kaplumbağalar da var. Biz buradan bir tane tekne yapar gideriz. Yoksa başka kurtuluşumuz yok burada. Denize de ilk girişimizi yaptık. Şöyle şunları kıralım. Şöyle şuradan. Lan. Şunu şöyle alalım. Evet, şuradaki kömürleri de hemen alalım. Şöyle şu kömürleri aldıktan sonra tahtalarla iyi tahtalarla gemi yapıp diğer adalara gideceğim. Şöyle şurada ilk önce bir yapalım. Tekne nasıl yapılıyor? Şöyle şundan yapalım. Bir tane crafting aldım. Şöyle şuradan bir tane kürek. Bir tane daha mı alıyorduk acaba? Tekne. Bir tane tahta. Ha. Tamam o zaman şöyle bir tane şundan yapalım. Şunu silelim bir. Bir tane odunumuz eksik ya. Sadece bir tane odun eksik. Şunu bir ben bir öldüreyim. Burada hiç odun yok ki. Ben nereden bulayım?
Evet, şimdi fidan var mı ona da bakalım bir. Fidan vardı bence. Tek çaremiz o yoksa. Başka bir şey yapamayız. Hmm, bir de büyük orman şeyi çıktı. Şöyle bir tane koyalım. Etrafı da açık zaten. Biraz daha olur. Biz de şurada taş kazalım. Maden yapalım. Gerçi bunun neyi madense. Yolda gördüğümüz gemi batıklarını da alırız. Hazine alırız. Şöyle şunları kıralım. Lazım olur belki. Evet, şöyle kazalım. Bir tane odun tek eksik ya. Şöyle taştan eşyalarımızı yapalım bir. Zorluk modu neydi bir? Hayatta kalma zorluk modu normal. Hmm. Neyse biz bir şuralara gidelim. Bir şeyler var mı diye bak. Aa, ben yokum burada. Bayağı şeyler vardı. Hiç odunumuz yok ya. Keşke bir tane sopa yapsaydım. Bayağı kötü oldu. Tek çare bunu bulmak. Yani bunun büyümesi. Şöyle şunları da şöyle yapalım. Evet şöyle. <clears throat> Az öncekiler bize saldırabilirdi. O yüzden oradan kaçtım. Bura nereymiş be? Oha, demir var. Alırım. Alamam. Neyse boş ver. Hayır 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 canım git. Lan git ya. Öldüm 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 öldüm. Oh be. Şöyle biraz su açsak gelir mi acaba?
Şöyle su açalım. Ağaç sulansın. Az önceki demiri almaya gidiyorum. Dön dön. Ben gitmiyorum. Boş ver. Şöyle dur. Kılıç yapayım. Şöyle bir tane yapalım. Şunu şunu. Ben zaten yapmıştım. Üç tane mi oldu? Üç tane kazmam var. Şöyle yapalım. Evet. Şimdi siz bekleyin lan. Ben o demiri almaya geldim. Buradan da demir almadan gitmem. Lan ben alamam ki bunu. Aa! Ödüm koptu lan. Birden önüme gelince bizim acıkmamış mıyız? Şöyle yiyelim bir. Yemedik de. Şu taşlardan şey yapalım. <coughs> Çok çok. Şimdi şu pişsin bir. Ya çok kötü yerde doğduk ya. Hadi ben bunu alacağım. Almasam mı acaba? Dur ama çok yaklaştım. Yok ya, ben almayacağım onu, zaten istemiyordum. Aa, ağacımız da yetişmiş, oh be. Şunu bir eşyalarımı bir alayım bir. Üç tane kazmam vardı. Evet şöyle. Yukarı çık.
Hayır ya. Ya nasıl öldüm ya? Çok saçma bir şekilde. Şu kazmayı al. Çık bir şuradan. Lan bir beni sal. Evet. Kılıcım vardı benim. Neyse boş ver, kılıcı da almayalım. Belki almışızdır da. Ay domuzlar. Domuz domuz. Ölün lan. Öl lan. Öl lan. Öl lan. Ya. Bas git lan. Bunlar şimdi buraya gelecek. Of of. İşimiz zor. Hayır ya. Hayır. Ya bir gidin ya. Altı üstü bir şey. Ya git lan. Küçük şeytan seni. Ya bak yürü git. Ben ölerek geçirmek istemiyorum şu vakitlerimi. Durun bir. Dur bir. Enderman doğmuş. Adada Enderman var. Bak git. Sen öl. Sen öl, sen öl, sen öl, sen öl. Ya. Git ya. Git ya. Oh be. Gel sen. Kask da oldu. Bereket versin. Evet şöyle. Kaskımızı da takalım. Gel lan sen. Ya gelmesen gelme. Bak şuradan bir gemi yapayım. Başka bir şey istemiyorum.
Evet, şuradan bir ya şuraya geri gelelim. Şöyle şuradan her şeyi halledelim. İyi, şunları pişir. Bir tane kılıç yapalım. Kılıcımız malum gittim. Şöyle şunları yapalım. Şuradan bir tane tekne istiyorum. Oh be. İki saattir şunu yapmak için uğraşıyorum ya. Şöyle şuradan şunu al. Şunu da al. Ya yürü git, beni bir sal ya. Senin baltayla kafana. Kafana. Dur bir. Uça. Vur. Ya. Bunlarla uğraşılmaz biliyor musun? Ya yok ya, ben sana bulaşmak istemiyorum. Kayığım da orada kaldı. Bak benim peşimi bir bırakın. Benim peşimi bir bırakın. Oraya geri geleceğim ben. <coughs> Ben nasıl ölüyorum? Şöyle. Şuradan. Dur lan. Köylü zombinin ne alaka lan? Ya basın gidin ya. Kaç kaç kaç, ölmek istemiyorum. Ya ben böyle bir şanssızlık görmedim ya. Yemeği ye bir. Creeper patlamış burada. Ne olmuş lan burada? Ya.
Burayı herhalde öldürerek geçireceğiz. Doğ öl, doğ öl olacak. Ben şu eşyaları bir alayım. Şuradan bir kaçayım. Şöyle bir sürü ağaç yapayım. Yine kimden ölüyorum ya? Bekleyin siz. Ben artık bıktım ölmekten. Herkes niye bana oynuyor? O kazık var ya, o kazık. Bak git. Orada ne oluyor lan? Şunu. Oh be. Gel lan sen. Hayır. Hayır gelmeyin, kimse gelmesin. Bak git. Şuraya. Ben şuradan bir Nasıl tutturdum ama. Üf. Şimdi ölün siz. Ya sen bana sabah kazık atıyordun. Akşam da o pardon. Ne gel at. Aa, kazığım bana geldi. Öl lan. Teknene artık beraber gideceğiz. Şimdi ben buradan şunu alacağım. Dur şuradan baltayla. Ne zor bir akşamdı be. Evet. Bugün çok zor bir gündü. İlk önce şunları bir alalım. Şurayı kapat. Şu bizim değil mi ya? Heh, bu bizimmiş. Tamam. Şimdi gerekli olan eşyaları bir alalım. Şunlar. Şunları alalım. Başka bir şey değil, lazım değil. Biraz gitmeden önce biraz şu tahtaları alacağım. Çünkü lazım olur yolda. Şurada. Sen gel. Tamam. Şimdi şunları da kıralım.
Evet arkadaşlar. Bugün çok zorlu bir gündü. Evet ya, şimdi çıkabiliriz yola. Ben hiç böyle tahmin etmiyordum ya. Yani böyle bir kötü adada doğacağımı. Şöyle tekneye bin. Ya bak. Öyle. Oh be, şöyle bir gidelim ya. Şöyle düzgün bir yer yok mu? Evet, şurada bir tane deniz kay batmış deniz var. Bayağı da büyükmüş. Evet, inelim şimdi. Şöyle. Şuradan sandık. Hazine haritası. Çık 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 çık. Hayır hayır, ölmek istemiyorum. Tekneye bin. Hazine haritası nerede? Şurada. Evet, şöyle gidelim. Şu an tam üstündeyiz galiba. Kürek vardı bizim. Yok şimdi. Şöyle bir tane yapalım kürek. Ya seni açmadım. İyi, şuradan bir tane kürek yap. Evet, şuradaydı. Şuraları bir kapat. Sen bir ilerle.
Hazine nerede? Şu an tam üstünde olmamız lazım. Na, niye bulamadık ki? Bak şu an tam üzerindeyiz. Yok. Şu bir kere Minecraft'ta bir şey düz gitse olmuyor değil mi? Şöyle işte şurada. Aha buldum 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 buldum. Yes be. Sonunda buldum ya. Hepsi bunun için miydi ya? Üç tane zincir. Kask. Bir tane, üç tane de altın külçesi. Ben bunu ne yapacağım şimdi? Denizin kalbiymiş. Neyse arkadaşlar. Bu videomuzun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. İkinci bölüm için like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.